Kuzey başın mı dertte? Yok yok iyiyim ben. Kuzey bana doğruyu söyle neredesin sen? Beni dinle Şirkin. Çok zamanım yok. Ben korkak değildim. Ben suskundum. Ama artık İçimdekileri söylemezsem gözlerim açık gider. Kuzey ne oluyor? Dinle. Cemre. Ben seni... ...çok seviyorum. Ben seni herkesten, her şeyden çok seviyorum, bunu, bunu kalbinin bir yerine koy, sakla, tamam mı ki? Ne yapıyorsun sen? Seni çok seviyorum. Hayır seni çok seviyorum. Kuzey, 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 Kuzey dur, dur, dur Kuzey, Kuzey dur. Kuzey, Kuzey! Kuzey, dur! Dur, dur, Kuzey! Cemre! Dur, dur. Cemre iyi misin? Kuzey! Cemre, ne oldu? Güney! Kuzey! Ne, kuzey ne? Kuzey, kendini öldürecek Güney! Ne? Güney, bir şey yap ne olur! Bana sadece öleceği zaman söyleyebileceği bir şey söyledi. Güney, ne olur bir şey yap! Güney, ne olur! Güney, kendini öldürecek! Bir şey yap. Arat. Arat. Kuzey. Nerede lan o? Kuzey. Arat nerede? nerede? Nerede lan? Bilmiyorum. Arat lan. Bilmiyorum. Yemin ederim dün geceden beri görmedim. Sibel. Okey okey okay, okay, koy ki. Tamam, tamam. Biz bitme, okey. Tamam. Beni bırak. Beni bırak. <laughs> komiser bindi o arabaya bindi. Hold tamam Beni be! Bindir komiser. Ulan her şeyi mahvettin be be! <laughs> Obzendit. Bugün sana Hoş geldiniz mecid bey, geldiniz. Mecid bey selamı var. Ne şu niye kalıp aspor tabi? Bu kimliğiniz. Abkazet tam da gemi tavuk. Abkazet ye kadar tekneyle gideceksiniz. Rusetçi şabuk zebit. Rusya kadar karayollarıyla gideceksiniz. Ne Rusetiden? Bir hava bir gideceksiniz. Rusya'dan gideceksiniz. ne Sakin. Ne aramaktan binari Telefon. Oğlum bırak. Ya kolumu bırak, telefonu al. Ya telefonu mu versene? Alo, Kuzey, Kuzey. telefonu veren. Kuzey, Kuzey, Kuzey. Ne kadar diyor lan? Ne? Ne? Ne oldu? Ne? Ne oldu? Cemre ne oldu? Cemre ne oldu? Cemre, ne oldu? Cemre, Cemre. Ay Cemre ya, ne oldu? Ay Ay ne oldu? Ne oldu? Cemre, Ay Cemre ne oldu? Bırak, bırak, bırak onu. <laughs> Cemre. Hala ne istiyorsun Cemre? Ha? Cevap Cevap ver. Cevap ver. Cevap ver. Cevap ver. Cemre, Cemre, <laughs> Cemre! Bak böyle su falan getir çabuk! Cemre! Cemre tamam kendim, iyi misin? Ah, Cemre! <laughs>